Özcan ULUPINAR, Zonguldak Milletvekili. Buyurun Sayın ULUPINAR.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, M H P'nin imar işlerinde oluşturulan rant lobileri, yolsuzluk ve rüşvet iddialarının araştırılması ve önlenmesi için gerekli tedbirlerin alınması amacıyla meclis araştırması için verdiği grup önerisinin aleyhinde söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlamadan önce Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bizim on bir yıllık iktidar dönemimizde hem merkezi hem de mahalli idarelerde imar düzenlemeleriyle ilgili yolsuzluk iddialarının ayyuka çıktığını ifade etmektedir. Ben konuyla ilgili çok değil iki ay öncesinde Başbakanımızın yaptığı açıklamaları dile getireceğim. Bizim hükümetlerimiz döneminde imar düzenlemeleri, tadilatları ile ilgili yolsuzlukların daha da üzerine gidilmiş, yapılan düzenlemelerde bunun göstergesidir. En son yaptığımız düzenlemeler ile imar kanununda üç temel hususu ele aldık. Birincisi, imar uygulamaları adil ve hızlı olacak. Bu konudaki her gecikmenin mağduriyete neden olması önlenecek. Bir diğeri, imar planı değişiklikleri sonucu değer artışından belediyelerin pay alması sağlanacak. Her belediye planların yapımı, kabul edilenlerin askıya çıkarılmasına ilişkin mevzuatta web üzerinden bilgilendirme yapacak. Ayrıca Kültür ve Turizm Bakanlığı da bu bilgilendirmeyi yapacak. Bu düzenleme ortaklık payı ve vatandaşların bir belirsizlik içine düşmesini önleyecektir. Plan değişikliği tarihi, kültürel ve doğal dokuyu koruyarak yapılacak ve rutin bir işlem olmayacak. İmar planı değişiklikleri sıkı planlara bağlanacak, belediyeler bundan pay alacak. İmar planının bir bölümünde yapılacak noktasal değil, bir bütünü kapsayan genel plan değişikliği yapılabilecek. Haksız bir gelir dağılımının bir komşunun istifade edememesi gibi bir durum olmayacak. İmarda değer artış payı alınacak. Bir plan değişikliği ile yeni değerin sahibi kamudur. Bu yeni getirilen düzenleme ile değer artışlarının hangi oranda ele alınacağı netleşecek. Belediyelerimize sağlanan bu imar payını belediyelerimiz sosyal dayanışma, kentsel dönüşüm için kullanma mecburiyeti getirilmiştir. İmar planları ile ilgili yapılan düzenlemelerle inşaat sektörü de nitelikli bir ivme kazanacaktır. İnşaat sektörü ekonomi için çok önemlidir. Bu düzenlemeler inşaat sektörüne olumsuz yansımaz. Bürokrasinin de yükünü alır. Bununla ilgili ayrı bir çalışmamız var. Sektörün gelişmesi bu anlamda ciddi bir imkan kazanacak. Bu çerçevede ekonomik aktiviteleri artacaktır. Bir ayağı mazide, bir ayağı atide olan İstanbul ilimize baktığımızda dünyada tarihi geçmişe sahip olan nadide şehirlerimiz arasındadır. <coughs> Bu şehir ki birçok partinin iktidar olmasına vesile olurken birçok partimizi de iktidardan etmiştir. Bu şehirle ilgili imar düzenlemeleri yaparken ilmek ilmek her metrekaresini düşünerek, irdeleyerek planlarımızı bu felsefeye göre yaptık. Dünyada böyle bir doğal ve tarihi güzellik yok. Bunu koruyacağız. İstanbul aynı zamanda yaşayan bir şehir. Bulunduğu yerden altmış yetmiş ülkeye uçan bir şehir. İstanbul'un tarihi dokusu giderse bir daha geri getirilemez. İstanbul'un bu özelliği konusunda atılacak her adımı da yakından takip ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, AK Parti iktidarlarımızın başladığı günden bu yana marka şehirler ve markalar olan şehirler oluşturduk. Geçmişteki zengin değerlerimizi imar planlarımıza düzenleyip kendimize has Selçuklu ve Osmanlı mimarisiyle süsleyip Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlarımıza bu kaliteyi sunduk. Ancak bugün itibariyle ben Zonguldak Milletvekili olarak bir şeyi ifade etmek istiyorum. Zonguldak'ımızı da çok yakından ilgilendiren bir mülkiyet konusu var. elli bin vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren bir konu, bir sorun. yüz yıllık bir problem. T T K Havza-i Fahmiye'den dolayı kömür havzası olduğu için vatandaşlarımız bulundukları arsaların tapusunu alamamakta. bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkartılan İmar Affı Kanunu ile tahsis belgeleri alındı ama bu tahsis belgeleri maalesef tapuya çevrilemedi. Bununla ilgili de bir iş güvenliği yasasında otuz birinci madde e, Zonguldaklı hemşerilerimizin beklediği önemli bir konu. Önümüzdeki günlerde inşallah onun ve diğer e, kanunların buradan geçirilmesi gerekmektedir. Bu sayede vatandaşlarımız tapu alabilecek, tahsis belgeleri tapuya dönüştürülebilecek ve yüz yıllık sorun dediğimiz o problem ortadan kalkmış olacaktır. Bu bugün görüşeceğimiz torba kanun, yarım kalan iç güvenlik yasası, onun arkasından görüşeceğimiz bir torba kanun daha, <clears throat> uluslararası sözleşmeler, iş güvenliği yasası gibi birçok yasa gündemimizdedir, beklemektedir ve bir hafta süremiz kaldı. beş Nisan itibariyle meclis kapanacak. yedi Nisan'dan sonra bütün arkadaşlar hepimiz arazide seçim çalışmalarında olacağız. Bu yasaları da bekleyen binlerce vatandaşlarımız olduğu için bu önergenin aleyhinde olduğumuzu ifade ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.